Bu kadar topladık yaban mersini. Ablam reçel yapacak.
Aşağı inerken ben zorlamaz herhalde. Düz alanda bile zorluyor da neyse. Başka çaresi yok. Oturun şöyle. Ay gidelim yok. Aa. Dil ağrısı mı geliyor? Ay bekleniyorsun mu olacak ki?
Kamera açık.
Aman beklemesin iyi olmasın da. O pek kötü oluyor.
Benim mümkün değil de lotion.
Olsun.
Belim kilitleniyor çünkü.
Elindekini göster hele. Fatoş da eliyle topluyor. Bir de bu kadar topladık. Ama burada fazla yok.
Yo, iyi var.
O zaman ben göremiyorum.
İyi iyi. Yani şey değil, fena değil.
Fazla yok ya gerçekten.
Toplanmış buradan.
E tabi toplanır. Her yerde topluyorlar. Sürekli şey edip duruyorlar zaten, toplayıp duruyorlar.
Ay.
Sen neyle karıştıralım diyordun abla? Kefir miydi?
Ha, kefir. De şey bakalım da o keto diyete. Orada eğer kefir varsa
Ay yoksa içemeyecek mi?
içemeyecek yoksa. Çünkü listeye tam
Meyve de mi yiyemeyecek?
ee, var yiyebiliyorum canım.
Ama her saatte değil. İçildiği zaman da değil.
Yok. Teyzen nerede kızım? Ha oradaymış. Ablam reçel yapsın. Biz de derin dondurucuya atalım. Azar azar tüketirik.
Hani bak.
Meyve olarak.
Şöyle yapıyorum. Şöyle. Bak.
Hmm.
Hepsi geliyor.
Sen benden daha güzel topluyorsun. Hilal'ime de reçel yapalım. Evine götürsün. Hı. Yürüyüştüler. Bu kamerayı bir yere koysam da ben de toplasam. Evet.
Nereye yerleştireyim kamerayı? Çünkü ben de toplamak istiyorum.
Bilmem.
Ay. Bak şuralarda var güzel. <laughs> Buradayım. Hı, burada da var bak. Ay kovamı unuttum.
Ay.
Kamerayı bir yere koysak da ben de şey etsem toplasam. Getir bakayım. Ne kadar topladın? Maşallah. Heh. Şurada var. Abla. Allah.
Al bacım biraz da sen çek de ben toplayayım. Hilal'e tutmayacaksın, ablama tutmayacaksın.
Tamam. Hı. E, ablam da görüntü alanına giriyor Hilal de. Ne yapayım ben yani?
Teyze. Ayak biliyor musun?
Kimin fikriydi yaban mersini toplamak?
Şöyle yap. Teyze. Şöyle yap.
Ben de öyle.
Ne?
Hı hı. Ablamın.
Ablam. <laughs> O zaman bir kazak borçlusun.
Bana da bir ayakkabı. <laughs>
Değiştirdim hepsini sana.
Ne bileyim böyle olacağını.
Bana da bir ağrı kesici seans.
<laughs>
<laughs>
E ne yapıyordu? Seansta.
Reiki yapıyordu.
Heh, Reiki. Sana da bir Reiki borçlu.
Hı hı.
Şöyle tutarsan daha iyi olur.
Ha şöyle mi?
Evet. İyi ki yılan falan çıkmıyor ha.
Anne sus.
Hilal zaten korkarak geldi. Kış kış yapıp duruyor.
Kiş kiş cinler kiş kiş. <laughs>
Yallah cinler yallah. <laughs> Hilal çekil şöyle biraz annem.
Ama eniştem duymasın.
Görüntü alanına giriyorum.
Arabayla şuraya <laughs> kadar geldiğimiz. Çok dalga geçer.
Girmesin diyorsun ki şey söylemeyin diyorsun, kendin gitsin diyorsun.
Eniştem bunu seyretmez belki.
Bence seyreder.
O zaman eniştemden önce gelmeliyim eve. Ben de ufacık bir dağ zannettim. Ne bileyim dağ bile değil diyorsunuz. Dağ bile değil diyorsun.
E bu ne o zaman daha değilse?
Dağ değilmiş teyzengil için kızım.
İyi anne git. Belim öldü.
Bizim için Hasan Dağı gibi.
O kadar yüksek değil mi şimdi? Abla şuralarda çok güzel.
Allah Allah. Hem burada şurada iriler.
Hı, bak şurada iriler var.
Ya.
Bayağı da büyük yani.
Ha, bunlar gerçekten çok güzelmiş bak.
Hı. Of.
İğrenç koktu lan.
Evet.
Ne?
Köpek iki numarasını yapmış. <laughs> Kibar bir şekilde söyledi bana. <laughs>
<laughs> Çok güzel bir şekilde söyledin ama. Tebrik ederim. <laughs> Ay buralarda çok abla.
Ay ben şey diyorum yani bırakıyorum gidiyorum. Ya benim gözlerim görmüyor. Ya da hep gözüm böyle ileride.
Daha yüksekte mi diyorum?
Evet. O da daha yükseğe giderken işte.
Bak oralar ha o elin olduğu yerler hep şeyi.
Öbürleri.